Kaydettim arkadaşım. Sıkıntı yok. Evet. Teşekkür ederiz. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Evet, şu soruya bakalım. Şu soruya bakalım. Bize diyor ki birbirine paralel olarak tutulan özdeş iletken levhalara bir üretici bağlıyken bir elektron K noktasından fırlatıldığında L'den bakın K noktasından V hızıyla fırlatıldığında L'den 3/4 V hızıyla geçtiğine göre M noktasından hangi hızla geçer diyor, değil mi? Şimdi bakın diyorum ki bu elektronu bir kere biz buraya aldığımızda bakın burası artı burası eksi kutup olduğu için biz buraya bir elektronu yani eksi yüklü bir parçacığı yerleştirdiğimizde attığımızda bunun üzerine diyoruz ne yapacak? Bu tarafa doğru kuvvet etki edecek. Doğru mu? Elektrik alanına ters yönlü. O yüzden bu gittikçe ne yapacak? Sürekli şu kuvvetin etkisiyle yavaşlayacak. Sürekli hızı azalacak. Zaten buradan V hızıyla başlamış. L'den 3/4 V hızıyla geçmiş. Şimdi bakıyorum diyorum ki arkadaşım bak K'dan L'ye geldiğin zaman yapılan iş omega kadarsa eğer. Yapılan iş yazamadık. Yapılan iş omega kadarsa sen K'dan M'ye geldiğin zaman yapılan iş ne olacaktır? 2 omega olacaktır değil mi? Neden? Çünkü uzaklıkla doğru orantılı dedik yapılan işler. O zaman diyorum ki bak şimdi K'daki enerjine bakarsan şuraya yazalım. K'daki enerjimize bakarsak ne diyeceğiz? 1 bölü 2 M V kare gibi bir enerjim var benim diyorum değil mi? Eksi diyorum. Eksi diyorum azaldı çünkü farkını alacağız. L'deki enerjim ne olacak? 1 bölü 2 1 bölü 2 M 3V bölü 4'ün karesi yani 9V kare 9V kare bölü 16 yapacak dersin. Bunu da şöyle bir toplar çıkartırsak 1 bölü 2 M ne yapar burası arkadaşlar? 16, 9, 7 mi kalır? 7 bölü 16 V kare olur bizim enerjimizdeki değişim. Bu da ne demektir? Yapılan iş demektir. Şimdi diyorum ki bak buradan buraya bu kadar değişti. O zaman toplamda ne kadar değişecek? Bunun iki katı kadar değişecek değil mi? K'dan M'ye geldiğimizde. Şöyle onu bir daha ayrıca yazarsak. Diyorum ki bak başlangıçta 1 bölü 2 M V kare gibi 1 bölü 2 M V kare gibi bir enerjin vardı. Eksi diyorum. Şunun iki katını alıyorum arkadaşlar. Bakın bunun iki katını alıyorum. 1 bölü 2 M 1 bölü 2 M 14 bölü 16 V kare kadar değişecek. Nereden nereye? K'dan M'ye geldiğimizde bakın şunu yaptığımızda bu kadar değişmiş olacak diyoruz. Bu farkı da aldığımızda kaç yapar? 1 bölü 2 1 bölü 2 M ne yapar burası arkadaşlar? 2 bölü 16 V kare yapar. Demek ki diyorum sen K'dan M'ye geldiğin zaman enerjin bu kadar azalacak, şu kadar azalacak ve 1 bölü 2 M 2 bölü 16 V kareye düşecek diyorsun. O zaman diyorum bunu getirir, buradaki bunu getirir. Şöyle hatta şurada yazalım, bir daha yazalım. Diyoruz ki bakın M noktasındaki enerjimiz ne olacak? 1 bölü 2 1 bölü 2 M 2 bölü 16 V kare olacak. Bu kime eşit? Bu K'daki M'deki enerji eşit. 1 bölü 2 M V M'nin karesi diyorsun. Şimdi buradan sadeleştirme yaparsan bak bu 1 bölü 2 M'ler gider. 1 bölü 2 M'ler gider. Bu bunu götürür 8. Her iki tarafın karekökünü alırsan ne yapar? V bölü 2 kök 2 yapar. Değil mi? Eşittir ne oldu? VM oldu dersin. Demek ki neymiş? Demek ki M'deki yazımız Ceyhan seçeneği gibi olacakmış diyoruz. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şunu yazmanız için biraz bekleyeceğim. Evet, ne yaptık? Öyle bir kısa bir özet geçelim. Şunu söyledik. Dedik ki bakın K'daki enerjimiz 1 bölü 2 mv karedir dedik. Değil mi? K'daki enerji ne yaptık? Son durumdaki L'deki enerjiyi çıkardık. Neyi bulduk biz burada bunu yaparak? Biz bunu yaparak buradaki enerji değişimini bulmuş olduk. Enerji değişimini, bakın enerji değişimini bulmuş olduk. Enerji değişimi bu kadarsa diyoruz. O zaman bu işe denk olacağı için şu değeri getirdik. Dedik ki K'dan M'ye gittiğin zaman iki katı kadar iş yapılacaktır. O zaman 1 bölü 2 mv kare K'daki enerjim eksi 2 katı iş dedik. Bu kadar negatif iş yapıldı. Azalttık ve enerjimizi bulduk diyoruz. Evet, devam ediyorum. Evet, birbirine paralel olarak tutulan özdeş iletken levhalara 3 ve 4V gerilimine sahip üreteçler bağlıyken artı Q elektrik yüklü noktasal X cismi K noktasından şekildeki gibi serbest bırakılıyor. X cisminin kinetik enerjisi L, N noktalarındayken sırasıyla EL ve EN oluyor. Bunların oranı kaçtır diyor. Şimdi baktığım zaman yer çekimi, sürtünme hepsi önemsiz noktalar eşit uzaklıklarda. Ben nereye arıyorum arkadaşım? Bakın ben şunu arıyorum. Ben L'dekini ve N'dekini arıyorum. Bakın şöyle çiziyorum hemen. L ve N'dekini arıyorum. Diğerini de çizelim. Böyle çizdik. Şimdi bakıyorum. Şu iki levha arasında 4 volt var. O zaman diyorum ki bak arkadaşım. O zaman buraya 4 volt dersem burası 0 olacaksa bu tam ortası olduğu için 2 volt olacak. Peki burası 0. Güzel. O zaman burası 3 volt olacak mı? Pilimizin değeri 3 volt çünkü aradaki farkın 3 volt yapması gerekiyor. O zaman şöyle gidecek misin? V, 2V, 3V. Değil mi? Bak böyle oldu. Şimdi arkadaşım diyorum ki sen K'dan harekete başladın. L'ye kadar geldin. K'dan L'ye geldiğin zaman yapılan işe ne diyelim biz? Omega 1 diyelim. Bakın omega 1 diyelim. Omega 1'i yazarsam diyeceğim ki omega 1'i ne olacak?
Q çarpı Q çarpı bakın Q çarpı 2V yapacak değil mi? Bakın çünkü buradaki potansiyel fark ne kadar? 2 volt kadar. O zaman L'deki enerjimiz bak buradan serbest bırakmıştı. L'deki enerjime ben ne diyeyim? L'deki enerjime şunu, biz şunu biliyoruz değil mi? İş enerji değişimidir arkadaşlar. İş enerji değişimidir. O zaman diyoruz ki bakın buradaki enerjiye biz ne diyelim? 2E diyelim. Bakın burası 2E olsun bizim için. Şöyle yapıyorum. 2E oldu. Güzel. Peki biz ne yaptık? Aynı şekilde bu cismi K noktasından alıp N'ye kadar getirdik mi? Getirdik. Peki bu iki nokta arasındaki potansiyel fark ne kadar arkadaşlar? 4V'den V'ye 3V kadar değil mi? Bakın şöyle yazayım. 3V kadar. O zaman diyorum burada yapılan işi yazarsak omega 2 olarak yazarsak buradaki işi omega 2'yi yazarsak ne diyeceğiz? Omega 2 eşittir Q çarpı 3V yapacak. O zaman buradaki enerjimiz bakın biz buna 2V demiştik. Buradaki ne yapacak? 3E olacak deriz. Değil mi? O zaman buradaki enerjimiz ne yapacak? 3E yapacak diyebiliriz arkadaşlar. Oranlarsak da 2 bölü 3 yapar diyoruz. Şöyle bir hemen başka bir dilden konuşmak istiyorum. Diyorum ki arkadaşım bak sıfırda 4V'den 2V'ye geldin. O zaman 2'ye enerji kazandın sen. 2V'den 0'a geldiğin zaman 4E'ye varacaksın dersin. Peki buradan buraya 0'dan V'ye geldim. Bakın 2V değişim 2E kattığına göre her bir V değişimi bana değişikliği yaratacak. Değil mi? O zaman diyorum ki burada bakın ama burada ters yönlü bir etki yaratıyor. Niye? Çünkü kutuplar ters yönlü oldu. Artı yüklü parçacık önce bu tarafa doğru sonra bu tarafa doğru kuvvete maruz kaldı değil mi? M'den sonra bakın M'den sonra ters yönlü kuvvete maruz kaldı. Enerjim azalacak. 4E'den 1 azaldım 3 olacak diyebilirsiniz diyoruz. Bu şekilde ilerletebiliriz diyoruz arkadaşlar. Devam. Evet, şimdi şu soruya bakalım. Bize diyor ki bir yüklü cisim K noktasından ilk hızsız serbest bırakılıyor. Bakın K noktasından ilk hızı olmadan serbest bırakılıyor ve KL yolunu izliyor diyor. Buna göre bu parçacığın X, Y arasındaki sahip olduğu ivme ile Y, Z arasında sahip olduğu ivmenin oranı kaçtır diyor. Ben şunu biliyorum. Şunu biliyorum. F eşittir M çarpı A diyorduk. Değil mi? F dediğimiz şey neydi? Q çarpı elektrik alandı. Bakın ezberlemeyin demiştim size formülü. O yüzden ben de çıkartmak durumundayım. Q çarpı E eşittir M çarpı A diyorum. E'yi de ben V bölü D gibi yazabiliyordum. Güzel. M çarpı A diyeceksin. O zaman ivme nedir diyeceksin. Q çarpı Q çarpı V bölü D çarpı M diyebilirsin arkadaşım. Bak böyle yazabilirsin. Bir yazalım biz bunu. Şimdi biz bunu yazalım. Birinci durumdaki kazandığımız ivme, renk değişelim. Birinci durumda kazandığımız ivme ne olacaktır? Yazıyorum, yazıyorum, yazıyorum. QV bölü DM diyeceğiz değil mi? Bak Q çarpı V'sine bakıyorum. 3V.
Bölü D'si D kadar, kütlesi M kadar. Hemen geliyorum ikinci durum için, yani YZ levhaları arasındaki durum için yazıyoruz. Yükümüz gene Q. Potansiyel farka bakıyorum. 2V bölü diyorum. Aradaki uzaklık 2D oldu arkadaşım. Kütlesi gene M. Bunları sadeleştirmeye kalkarsak, bölersek taraf tarafa MV'ler. Evet, şu arkadaştan bir kurtulalım. Evet. Sadeleştirmeye kalkarsak MV'ler gider. Q'lar D'ler gider. Bu ikiler de birbirini götürür. Yukarıda sadece 3 kaldı. O zaman şunu diyebilirsin. A1 bölü A2 eşittir 3 olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Cevap Denizli. Evet, sıkıntı yok zannedersem. Devam ediyoruz. <clears throat> Dediğim gibi bakın şu A eşittir QV bölü DM'yi ben aklımda ezbere tutmuyorum. Ne yaptım? Getirdim, formülü kendim çıkardım, yerine yazdım diyoruz arkadaşlar. Pekala. Evet, ödev testine geçti. Evet, şu soruyu da yapalım haydi. Bize diyor ki 12 voltluk gerilim bağladım. 3 santimetrelik iki levha arasına. Buna göre K'daki elektrik alan kaçtır diyor K noktasındaki. Ben de diyorum ki ya K'daki L'deki M'deki fark etmez. Buradaki bütün elektrik alan sabit, düzgün bir elektrik alan vardır diyorum. Bak bu da V bölü D'dir diyorum. Yerine yaz diyorum. Ne diyeceğim? 12 volt potansiyel fark var. Bölü 3 eşittir 4 mi diyeceğim? Demeyeceğim değil mi? Bak böyle bir şey yapmayacağım. Neden? Çünkü diyoruz ki bakın burası nedir? Santimetre. Biz burayı ne yapmak zorundayız? Biz burayı metre olarak almak zorundayız. Yani 0,03 metre diyeceksin. Yaz yerine diyorum düzgün bir şey. 2 bölü 0,03 dersen evet buradan sizin matematiğinize güveniyorum. 400 çıkar diyorum. Elektrik alanın büyüklüğü arkadaşlar. Evet. Basit bir mantık kuruyoruz. Aslına bakarsanız olay değil. Evet, aynı şekilde bana demiş ki LM noktalarındaki ivmelerinin oranı. Arkadaşım buradaki elektrik alan sabit mi? Yol boyunca sabit. F eşittir Q çarpı E diyor musun? Diyorsun. Elektrik alan sabit, Q sabit. O zaman F kuvveti sabit. Yol boyunca cismin üzerine etki edecek olan bu F kuvveti sabit. Peki ben şöyle yazabilir miyim? F eşittir ma diyoruz değil mi? Kütlesi zaten sabit. Kuvvet de sabitse ivme de sabit demektir. L'de M'de bir şey değişmez. İvme gene aynıdır dersin diyoruz. Çünkü elektrik alan sabit olduğu için büyüklük olarak kuvvet de sabit olacak, ivmeleri de sabittir dersin. Şimdi bana diyor ki ben X ve Y cisimlerini Q ve 2Q yüküne sahip M2M kütleli X, Y cisimlerini buradan serbest bırakıyorum diyor değil mi? Evet, serbest bıraktığını söylüyor. Yani ilk hızı yok. Bunların karşı levhaya varma sürelerinin oranı kaçtır diyor.
Karşı levhaya varma sürelerinin oranı. Biz ne dedik? Dedik ki bak şimdi şöyle bakacaksın. Şimdi baktığımız zaman diyoruz ki F eşittir Q çarpı elektrik alandı. Bakın bunu da şöyle yazabiliyorduk. Q V bölü D diyorduk. Bunu getirip aynı zamanda neye eşitledik biz? M çarpı A'ya eşitledik ve sistemin ivmesini buradan şöyle çektik. Dedik ki ivmesi Q çarpı V bölü D çarpı M olacaktır. Şimdi diyorum ki ikisi için ayrı ayrı ivmeleri bir hesaplayalım. Baktığım zaman diyorum ki X için konuşursak şöyle X diyelim. X diyelim. X için Q çarpı potansiyel fark aynı. Aradaki uzaklık D kütlesi 2M. Geliyorum Y için hesaplıyorum. Bakın Y için hesaplıyorum. Yükü ne kadar? 2Q. Potansiyel fark gene V. Aradaki uzaklık D. Kütlemiz nedir bu defa? M. Şimdi arkadaşım bunları sadeleştirirsem, şunları sadeleştirirsem bak Q'lar V'ler, Q'lar V'ler, D'ler M'ler birbirini götürür. Şöyle taraf tarafa böldük tabii ki. Ne olur burası? Burası 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 yapar. Yani şunu demiş olursun sen buradan. AX bölü AY 1 bölü 4 yapar. Yani şöyle hemen yazıyorum. AX eşittir A kadarsa AY eşittir 4A olacak diyoruz. Değil mi? Şimdi getir diyorum. Bizim bilinen bir formülümüz vardı. Ne diyorduk? X eşittir 1 bölü 2 AT kare. Doğru mu? Getir yerine yaz diyorum. Aynı X yolunu alacaklar mı? Aynı yolu, D yolunu. Evet. D eşittir 1 bölü 2 X için A diyorum. Alacağı sürede TX diyorum. Y'ye bakıyorum. Gene aynı yolu alacak. 1 bölü 2 4A TY'nin karesi diyorsun. Bunları oranladığın zaman şu 1 bölü 2 A'lar gider. D'ler gider. Her iki tarafın karekökünü alırsan da arkadaşım Tx eşittir 2, Tx eşittir 2 T'ye çıkar. Yani Tx bölü Ty kaç çıkar? Tx bölü Ty 2 çıkar dersin. Cevabımız Denizli olacak. Var mı burayı anlamayan arkadaşlar? Evet. Var mı sıkıntımız? Burada mıyız gençlik? Evet. Herkes anladı diye düşünüyorum. Evet Zehra sıkıntı yok diyor. Duygu Mankırcı burada mısın? Anladın mı çocuğum? Merve Aslan. Zehra Ersoy. Erkin sıkıntı yok hocam diyor. Peki hocam. Dila Hanım. Evet arkadaşlar. Merve anladım hocam diyor. Evet. Devam ediyorum o zaman.
Ah Sezer ah. Ah Sezer ah. Kutlu Sezer. Peki. Devam ediyoruz. Birbirine paralel tutulan iki iletken levhaya bir üreteç bağlıyken eksi Q artı 2Q elektrik yüklü noktasal X, Y cisimleri şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Bakın buralardan serbest bırakıyorsun. X, Y cisimlerinin levhalara çarptığı andaki kinetik enerjilerinin oranı kaç olur diyor. İkisinin levhaya çarptığı zaman. Şimdi arkadaşım bu taraf artı bu taraf eksi. O zaman bu X arkadaşa ne yapacak? Şöyle bu tarafa doğru kuvvet etki edecek. Y'ye ise bu tarafa doğru kuvvet. Peki bunlar karşıya çarptıklarında bir enerji kazanacaklar. Ben şunu biliyorum. Yapılan iş, elektriksel iş oradaki enerji değişimine eşit olacak. Güzel. O zaman baktığımda bu X buradan buraya geldiğinde ne kadarlık bir iş yapacaktır? Ona bakalım arkadaşım. X için yazıyorum. Bakın X'in yapacağı, X'in üzerine yapılacak işi yazıyorum. Diyorum ki X'in yükü Q kadar. Biz şunu biliyoruz. İş yük çarpı potansiyel diyoruz. Değil mi? Budur diyoruz. Dolayısıyla X için yazarsam Q çarpı, bakın buraya ben 3V dersem bunun, şunun ve şunun, şu D uzaklıklarının her birinin arasındaki fark V kadar yapar değil mi? O zaman X'in üzerine Q çarpı V kadar iş yapılır. Y için yazarsak da ne diyeceğiz? Y'nin büyüklüğü yükü ne kadar? Y'nin yükü 2Q kadar. O zaman gene V kadar yol gidecek. Bu kadar gidebilecek. O zaman diyorum ki arkadaşım bunun enerjisi yapılan işi Q E kadar, omega kadarsa bunun 2 omega kadar olacak diyoruz. O zaman diyorum ki X buradan sıfırdan başlayıp buraya vardığında omega kadar iş yapıldığında E'ye varıyorsa bu da sıfırdan başlayıp buraya vardığı zaman 2E'ye varacaktır değil mi? Bu E'ye varıyorsa bu 2E'ye varacaktır. Neden? Çünkü omega'ya 2 omega işler 1'e 2 oranında. Enerjilerini de oranlarsan 1 bölü 2 dersin diyorum arkadaşım. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi birbirine paralel olarak tutulan iletken levhalara 2V ve V gerilimine sahip üreteçler bağlıyken artı Q yükü K noktasından serbest bırakılıyor. Cismin ivmesi KL arasında A olduğuna göre LM arasındaki ivmesi nedir? Evet, az önce çözdüğümüz sorulara benzer bir soru. Hemen bir daha yazıyorum. Bakın diyorum ki F eşittir M çarpı A olacak. Bakın ben bu formülü ezbere bilmiyorum. Diğer formülü kendim çıkartıyorum. Bu da Q çarpı E demektir. Bu da M çarpı A'ya eşitlersem buradan da Q çarpı E yerine de ne yazacağız? V bölü D yazacağız. M çarpı A oldu. A eşittir. Bakın hemen yazıyorum. Q çarpı V bölü D çarpı M diyorsun. Şimdi getir yerine yaz diyorum. Birinci aralıkta ne olacak arkadaşım? Birinci aralıktaki ivmemiz evet A1 dersek bu ne kadarmış? Q çarpı potansiyel farka bakıyorum 2 volt bölü D mesafesi var ve kütlesi M kadar. Bu neymiş? Bu A kadarmış. Bakın bu A kadarmış. İkinci durumdakini yazarsak ne diyeceğiz? İkinci durumda bakıyorum potansiyel farkın V kadar. O zaman QV bölü aradaki uzaklık 2 katına çıktı. 2D çarpı ne diyeceğim? M diyeceğim. Peki. Şimdi baktığım zaman eğer burada 2 değeri A'yı veriyorsa 1 bölü 2 değeri ne olacaktır? A bölü 4'ü verecektir dersin değil mi? A bölü 4'ü verecektir. Ama unutma. Unutma. Burası artı, burası eksi, burası artı. Bu cisim bu aralıktayken şu tarafa doğru kuvvet etki eder. Bu aralığa geldiğinde bu tarafa doğru kuvvet etki eder. O sebeple buradaki ivmesi bu tarafa doğruyken A1, burada ivmesi bu tarafa doğru olacak A2 diyoruz. Yani birbirine zıt yönlüdür. A2'nin değeri eksili olarak alınmalıdır. Ders vektörel büyüklük olduğu için arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Var mı problem buralarda? Yok. Peki, harikasınız. Evet. Şu soruyu sizden rica ediyorum. Hadi bakalım bir çözüverin. Göreyim. Cevapları görelim. Evet, bekliyorum. Haydi. İlk üç doğru cevaba kantinden kahve ısmarlıyoruz. İlk üç doğru cevaba kantinden bir kahve. Evet, çözemedik mi gençler? Necip A diyor. Evet. Var mı başka fikri olan? Evet, geliyor cevaplar. Var mı başka fikriniz arkadaşlar? Ceyhan diyen var. Adana diyen var. Emre Ceyhan diyor. Bakalım Emre. Bakalım. Tamam. Haydi çözelim. Merve Aslan da Adana diyor. Evet.
Peki çözüyorum. Çözüyorum. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Diyor ki bize bir X cismi artı Q yüklü X cismi K noktasından serbest bırakılıyor değil mi? Serbest bırakılıyor. Yani enerjisi olmadan serbest bırakılıyor. Diyor ki L'den geçerken sahip olduğu enerji E olduğuna göre M'den geçerken ki ne K'dır diyor. Ben de diyorum ki arkadaşım sen buradan buraya gelirken ne kadar iş yaptın? Buradan buraya gelirken ne kadar iş yapacaksın? Artı iş mi yapacaksın? Eksi iş mi yapacaksın? Yani pozitif mi negatif mi? Bir kere baktığım zaman şuradaki işe bakarsam ben şunu biliyorum. İş eşittir yük çarpı potansiyel fark demektir. Arkadaşım bak buradan buraya gelirken yapılan işe omega 1 diyorum. Q çarpı 2V kadar olacak. Buradan buraya giderken yapılan işe de omega 2 diyelim. O da ne olacak? Q çarpı V kadar olacak. Çünkü buradaki potansiyel V kadar değil mi? Ama bak diyorum, bak diyorum. Buradaki artı yüklü parçacığa bu tarafa doğru kuvvet etki ederken artı yüklü parçacığa burada bu tarafa doğru kuvvet etki eder. Yani burada sen pozitif iş yaparken burada negatif iş yaptın demektir. Ben şöyle söylüyorum. Buna 2 omega dersem, buna 2 omega dersek bu omega kadar olur. Biz burada artı 2 omega kadar iş yaptık. Burada eksi omega kadar yapacağız. Yani sıfırdan başladık. Bakın sıfırdan başladık. E'ye geldik. Enerjimiz ne kadar değişti? E kadar değişti. Yani bu 2 omega'ya eşit diyebilirsin. Buradan buraya gelirken omega bölü 2 kadar negatif iş yapacaksın. Hemen buradan omega bölü 2'yi çekersem, omega bölü 2'yi çekersem ne yapar? Bakın omega bölü 2'yi çekersem E bölü 4 mü yapar arkadaşlar? Evet. Bir yerde hata yaptık mı diye bakıyorum. Yapmadık galiba. Burayı 4'e böldük. Burayı da 4'e böldük. Niye omega bölü 2'yi buluyorum? Pardon. Pardon, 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 pardon. Hemen omega'yı çekeceğiz sadece. Burası E bölü 2 yapar diyoruz değil mi? Bakın omega E bölü 2 yapar. O zaman diyorum ki arkadaşım bak sen buradan buraya giderken enerjin ne kadar değişecek? Enerjin E bölü 2 kadar değişecek dersin. E'ydi. E bölü 2 kadar azalacak. Çünkü negatif iş yapılıyor. O zaman E bölü 2'ye düşecek diyoruz. Doğru cevabımız Adana olur diyorum arkadaşlar. Tamam mıyız? Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bu soruda da diyor ki K noktasından artı Q elektrik yüklü noktasal K cisim K noktasından şekilde bakmaktadır. Buna göre ilk kez cisim ilk kez L noktasından kaç santimetre uzaktan geri döner? Bakın buradan başlayacak. Metre uzaktan döner. Şuradan döner diyorum.
Burası neresi? İşte benden bunu istiyor. Şu ne kadardır? Şu mesafe ne kadardır diyor. Benden bunu istiyor. Peki bunun geri döneceğini nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Diyorum ki bak cisim burada girdiğinde şöyle şuraya çizersem, şöyle alt tarafa çizelim. Bu levhanın burasına girdiğinde şu tarafa doğru kuvvete maruz kalacak. Neden? Burası artı kutup çünkü. Ortada ne var? Ortada eksi kutup var. Bu tarafında ne var? Gene artı var. Buradan buraya gelene kadar hep kuvvet böyledir. Böyle kuvvet uygulanmaya başlayacak. Şu noktadan itibaren bakın şöyle yazalım. Şu noktadan sonra şu tarafa doğru giderken hep bu tarafa doğru kuvvet etki edecek. Bu da seni yavaşlatacak. O zaman diyorum ki bak sen burada sıfır enerjiyle başladın. Buraya geldin. Bir enerji kazandın. Enerjin diyorum tam şu hizaya geldiğinde tekrar sıfır yapacak. Neden? Çünkü diyorum enerji değişimleri eşit olmalı. O zaman ancak durabileceksin diyorum. Değil mi? Yani enerji değişimleri eşitse yapılan işler de eşit olacak mı? Tabii biri pozitif, biri negatif. Değil mi? O zaman diyorum ki buradan yapılan işe bak. Buradan yapılan iş omega kadar olacak. Pozitif anlamında. Evet. Güzel. Buradan da buraya gelirken diyorum aynı büyüklükte ama negatif bir iş yapılacak. Enerjini sıfırlayacak diyorum. Bak burada sıfırla başladım. E'ye vardım. Tekrar sıfıra vardım diyorum. Peki buradan yapılan işe bakarsam ne diyeceğim? Yapılan iş omega diyoruz. Ne olacak? Q çarpı V kadar olacak. Doğru mu? Peki arkadaşım burada da aynı işi yapabilmem için aynı Q çarpı V'yi elde edebilmem için yük aynı. O zaman oradaki potansiyel farkım da değişim de gene V kadar olması gerekmez mi? Değil mi? O zaman diyorum ki bak sen şimdi baktığın zaman sende ne var ama? Sende 3V var. Eğer bu V olsaydı, bakın burası V olsaydı buraya kadar gidecekti. Ama 3V olduğu için gidemeyecek. Biz şunu biliyoruz değil mi? Bunu 3 parçaya bölersem şurası işte 0, V, 0, V, 2V, 3V diye gidecektir. O zaman ben V kadar potansiyel fark aradığıma göre buradan buraya kadar gelebilirim ancak diyorum. Yani toplam 30 santimetre 3 parçaya böldük. 10 santimetre gidebilirsin ancak diyorum arkadaşım. Var mı sıkıntı? Evet. Evet. 10 olacak diyoruz. Evet arkadaşlar bu konuyu